Merhaba sevgili koçlar. Venüs 12 Nisan'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Bu dönemde maddi fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Gelir artışına imkan verecek iş fırsatları karşınıza çıkabilir. Yeteneklerinizden para kazanabilirsiniz. Güzellik, estetik, giyim, kuşam gibi harcamalarınız da olabilir. Bugün 31 Mart 2015 Salı, Mars günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen ay özgüvenimizi ve yaratıcılığımızı arttırıyor. Merkür günün ilk saatlerinde Koç burcuna geçecek. Değişen iletişim dinamikleriyle düşüncelerimiz ve konuşmalarımız daha sabırsız ve hızlı hale gelebilir. Zihnimiz kendimize dönük olacağı için inatçı ve bencil tavırlar yoğunlaşabilir ve empati yapmakta zorlanabiliriz. Merkür 15 Nisan'a kadar Koç burcunda ilerleyecek. Akşam saatlerinde Mars Boğa burcuna geçecek. Bugünden itibaren hızlı ve dışa dönük enerjiler biraz yavaşlayabilir ve sakinleşebilir. Maddi güvenliğimiz ve kişisel zevkler konusunda inatçı ve mücadeleci olmamız mümkün. Mars 12 Mayıs'a kadar Boğa burcunda kalacak. Aslan burcundaki Ay 18.26'da boşluğa girecek ve 20.13'te Başak burcuna geçecek.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz